Evet. E, nere?
Çeksen oğlum. Video çek.
Tamam zaten videoya başladım ben.
Kaldır şu, şurayı çek yavrum.
Allah Allah. Çok kaygan buralar.
Rahmetli Hacı dedenin şeye. Evet.
Benim dedemin burası eski eviymiş. Şu anda enkazları var.
Dedemin
Enkazı var.
Yıkılmış. Şu anda camimize gidiyoruz. Camide eski Osmanlı yazıtları var.
Evet.
E baba kaldırılmış mı?
Kulaç Mahalle Camii. Kulaç Mahallesi Camii.
Gördüğünüz gibi acayip acayip yazılar.
Açtım kapıyı.
Osmanlı yazısı evet.
Burası sevgilin değil mi?
bin dokuz yüz altmış altı yapmış.
Aç.
Bir dakika.
Kilitli.
Olmaz ya.
Kilitli olabilir baba.
Açtım.
Yok ya.
Aa, nasıl olmadı?
Orada bir tane küçük Gel canım ya.
Mehmet abi değil miydi orası?
Baba yazıtlar nerede?
İleride.
İçeride mi?
Şu anda bizim kulacımızın camisine geldik. <laughs> Güllerine bak, solmuş hep ya.
Kimse yok değil mi?
Öf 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 öf, iğrenç kokuyor.
Evet. Ben buraya bir şeyler yapmışlar. Allah yazmışlar. Film tüm Müslümanlar
Bir dakika gel.
okunmuyor. Ay. Tüm Müslümanların Kadir Gecesi mübarek olsun. Dua etmek en güzel iyiliktir ya Allah. Burada bak.
Ah, önce gördüğünüz gibi eski yani yazıtlar galiba.
Ne oldu lan?
Bulduk işte. İçinde. Aa, ev gibi bu.
Evet. Gördüğünüz gibi burası da bizim köyümüzün en sevdiğim camisi. Ee, gel gel. Vay, ben de buraya ilk kez çıkıyorum. Oh, başıma bir şeyler oluyor. Bak burada bunlardan akıyor işte.
Aa, bakın bunlardan akıyor işte.
Bakın. Görüntü o kadar net değil. Evet tamam.
Boş yere okunmaz zaten.
Zaten kimse okumayacağı için.
Bak şurada.
Şöyle küçük de olsa bir camimiz var.
Nerede? Gel şurada bir kapıda.
Ee, cam, camimiz.
Şurada bir şey var, yazı var. Besmele mi çekiyor burada acaba?
Ha, evet, burada da okuyabilenler için biraz tutacağım yani nasıl, ne yazıyorsa galiba Osmanlıca yazıyor, okuyamayacaksınız. Ee, camimiz böyle küçük bir yer.
Şunlar mı Osmanlı yazısı? Bunlar mı Osmanlı yazısı?
Ee, hayır, onlar Osmanlı yazısı değil.
E neredeler peki?
Osmanlı yazısı daha farklı. Bak onun gibi. Bu Arapçaya benziyor mu?
Hı hı. Arapçada
He?
Kaç saat dörtte? Ama saat beşte.
E yani saat var. Saatlerini gösteriyor.
Ay çok güzel.
Bak burada da kaç saat?
Allah Allahu Ekber. Burada da gösteriyor.
Aynen.
Burada ne yapıyorlar? Dua mı okuyorlar?
Hayır, burası imamın kendi kıldığı yer. İmam burada kendi özel kılıyor. Buraya başka kimse gelemez.
Ha şöyle.
Evet.
Böyle.
<laughs> Gel buraya gel.
Bakın burada kıyafeti kıyafetini de çek.
Evet tamam, hadi sen kıyafetini giy, ben seni çekeceğim. Bak kural var.
Hayır sen gir erkek.
Ben elleyemem.
Niye?
Abdestim yok. Hadi gel.
Hayır kıyafeti abdestten eğlenmek zorunda.
Yo. Hadi gelin.
Hadi gel.
Aa bak bak.
Gel.
Esma kilitleyeyim mi bizi buraya?
Güzel. İlk kez görüyorum. Oraya çıkıyorum yani.
Ben de
İlk kez görüyorum.
Allah.
Gelin buralara bakalım mı?
Açılmaz oralar, kilitle.
ben de
Emin misin?
Oha.
Oh.
Ya burası böyle küçük bir.
Ambar ya. Gel çıkalım.
Hayır, burası çocuklara ders verildiği yer.
Gel.
Hı. Esma tutsun. Sen tut, ben ayakkabılarımı giyeceğim bir dakika.
Nereye? Çekiyor mu?
Evet.
Şuraya bakacağım ben.
Ya oralar ders verdikleri yer ya.
Ha, ders verdiği yer burası. Çıkalım.
Ben de çekiyorum.
Çek.
Bir dakika.
Anne ilk kez oraya çıktım.
Yanındaki imamın
Evet ben de. Çok güzel. İmamın kıyafetini de çek. Burada ne var? Burası abdest aldığımız yer. <laughs>
Hadi sen çek ya.
Bak burada Yayladağ Belediyesi yazıyor. Burada da Kulaç Köyü yazıyor. Çok saçma. İşte şurada bir sera var. Şimdi cami bu yuh ya, birinde de Antakya Belediyesi yazıyor.
Oradan
Şimdi minaresini göstereceğim. Bayağı bir büyük abi ya. İşte bu da ah, camimizin minaresi. Şöyle yukarıdan aşağı inelim. Burası en aşağısı, işte kapısı var. İşte biraz eskimiş olabilir. Şöyle gidelim. İlk girişinden göstereyim size.
<laughs> Şöyle gezdireceğim daha. Şurası kapısı. Bismillahirrahmanirrahim. Kulaç Köyü Camii. Şöyle gidelim. O caminin bile serası varmış. Genellikle çiçek koydukları gibi çiçek koymuşlar. Şöyle bir. Evet. Burası da camimizin serası. Domatesler. Sadece domates varmış. Şurada farklı bir şey var. Ne bu acaba? Hmm, anlayamadım. Neyse birine sorarız buradan. Şu en sonda kabaklar var. Ee, nasıl yakınlaştırılıyor? Ha, şöyle en sonda kabak var. Şöyle şuradan şöyle şurası domates dolu, burasını soracağım. Şu en sondaki kadar kabak. İşte sulamak için borusu. Ha, şu papatyaya bakın. Bakın. Dönelim. Şöyle bir camiyi çekeyim. Şimdi biraz daha geri gitmem gerekiyor. Caminin kapısından hemen girer girmez şöyle bir görüntü yakalıyorsunuz. Şu da minaresi daha buradan belirgin çıkıyor. Çok güzel. Şimdi içini de gösterdik size. Farklı göstereceğimiz yer. Geçelim şöyle. Niçin süslüyorlar çiçeklerle acaba? Camileri bilmiyoruz. Şimdi gidelim devam. Genellikle ağaç az var. Şimdi evet. Ev çekemem. Gel. Burada <clears throat> aldıkları yer. Şu anda e, duyduğunuz ses bir anadan eşekti. Şu anda camide hmm, neden başka kimse olmadığı için <clears throat> güzel güzel konuşabiliyoruz, söyleyebiliyoruz istediklerimizi. Benim şurada bir kapı var, niçin merak ettim. Gidelim bakalım. Böcü çıkmaz iş. Böcü möcü çıkmaz herhalde. Ha, burası da şöyle farklı bir yer. Şuradan geliniyor. Şuradan da. Şöyle. Buradan da gidelim. Başka fazla manzara yok. Yukarı bir yerlere. Şuraya çıkabilir herhalde. Bilmiyorum.
Ne için? Basayım mı? Hayır, bir şeye basma. Tut sadece. Tamam, elleme, buraya koyacağım. Ha, tamam. Ha, tamam, böyle kalsın bir tane yerine. Şşt, bir yere kayboldum tamam mı? Evet, girelim. Yine burada kıyafetler var. Ezanı okuyan gibi. Burada ders veriyorlar. Burası ayrı. <clears throat> Kur'an için ne bu? Ha, başlama için şöyle bir kağıdı var. Dışarısı. Burada yine Kur'an'ı falan koyulmuş şeyler. İşte elleme, gel tesbihleri. Burada tesbihler var. Eğer tesbihlerin boncuğu kırılmışsa alabilirsiniz. Yani öyle bir izin var. Şurada bir şey yazıyor. Çok konuşmaz, çok konuşmazdı. Daima düşünceliydi. Kötü söz söylemezdi. Kimseyle çekişmezdi. Her zaman ağırbaşlıydı. Boş yerlere uğraşmazdı. Devamını okuyamayız. Çünkü şöyle bayağı bir şey fazla. Onu diyen kişi de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberdi diyor. Şurada Kur'anlar, kitaplar falan var. Hmm, buranın şeyi eğitimi güzelmiş. Çıkalım. Gel buraya. Gel çıkalım. Çıkacağız artık. Gel şuraya. Gelir misin? Kapıyı kapatacağım. <clears throat> Gidelim. Çekecek yer olsa çekeceğiz de. Hep camiye. Ha, bir oyuncak buldum. İşte. Ha, tekerleri bitmiş. Nereye çekeceğiz ki? Şöyle şurayı merak ediyorum. Buraya bakalım arkadaşlar. Burası ne be? Allah aşkına. Pencere. Buradan nereye gidiyorlar acaba? Girmemize izin var mıdır? Kit kitlemişler mi? Ha yok burada. Böyle. Kısıyorum. Tep, abiye de tepkisi getir. Anneye de getir, tamam. Anne. İşte abiyle anneye de. Buraya.
Hmm. Şöyle kapı kilitli. Bismillahirrahmanirrahim. Girelim şöyle içeri. Ee, korkuyorum. Bir şey olacak diye arkadaşlar. Koskocaman caminin içinde tek siz varsınız. İnsanın içine bir <clears throat> korku diniyor, geçiyor. Çok tuhaf bir şey yani. Şu anda elim ayağım birbirine karıştı, evet. Saat iki. Böyle kilitli. Dönelim. Şöyle kırmızı konforlu bir cami. Allah'ım korkudan öleceğim. İşte bu da e, namazı ezanı okuyan kişinin kıyafeti çok güzel. Upuzun. Şöyle şapkası. Şu Kur'an. Kur'an-ı Kerim. Başka dini kitaplar da var. Şöyle dışarıyı ha, dışarıya şöyle bakabiliyoruz. Güzel, kapatalım, girelim. Evet arkadaşlar, şu anda korktuğumdan dolayı burayı fazla ım, bakamayacağız herhalde. Oo, şu avizelere bak. Müthiş. Yani o kadar zengin bir camimiz var ki <clears throat> zenginliğiyle değil, güzelliğiyle bile tanımlanabilir. Şöyle girişte Allah yazıyor. Cami. Hayır, şöyle kapısı. Güzel. Çıkalım. Allah'ım çekecek pek yok. Evet, şimdi namaz niyetine dua ediyorlar. Ne yapıyorsun? Bitti mi anneciğim? Şey anne, çekecek şey yok. Çekecek bir yer yok.
Çekme kızım.